Ben Yeter Kala. Cumhurbaşkanlığında 20 senedir çalışıyorum. 11 sene bir yerde çalıştım. 9 yılda bir yerde çalıştım. 20 senedir bu görevde. Bak bugün mantı yapıyorum size. Mantı yiyeceğiz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Sorun bana.
İyi bir aşçı olmak için ne yapmalıyız?
İyi bir aşçı olmak için ne yapmalıyız? İyice şey yapman lazım. Öğrenmen lazım. Bellemen lazım. Ondan sonra temelde. Başka?
Cumhurbaşkanımızın en çok sevdiği yemek nedir?
Cumhurbaşkanımızın en çok sevdiği yemek, her yemeği yer, karilaneyi daha çok sever.
Hangi lokantalarda çalıştınız?
Lokantada hiç çalışmadım.
Yani böyle restoran.
Cumhurbaşkanlığında çalıştım, yok oralarda hiç çalışmadım.
Kaç kişilik yemek yaptınız?
Kesimi çoğdu. 150-200 kişiler yemek yapıyorduk.
En zor yaptığınız yemek neydi?
En kolay.
Zor.
Zor. Benim için hiçbir zor yemek yoktu.
Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz?
19, 29.
Kaç çeşit yemek yapabiliyorsunuz?
İsteğe göre. Ne isterlerse onu yapıyoruz. Çeşidimiz bol.
Yapmayı en sevdiğiniz yemek nedir?
Her yemeği seviyor.
Yöresel yemekler dışında dünya mutfaklarından hangileri yapılıyor?
Özbek mantısı yapıyorum. Ondan sonra yöresel yemek, et türü yemekler yapılıyor. Başka mutfakta. Başka mutfak benim yöresel olduğum için ben başka mutfağa karışmıyordum. Arkadaşlarım var, onlar yapıyor.
Mutfakta kaç kişiyle çalışıyorsunuz?
Biz sade Cumhurbaşkanımıza bakan mutfağı 20 kişiydik. Başka yerlerde de var da arkadaşlar. Biz Cumhurbaşkanımıza baktığımız için.
Çeşitli bıçaklarınız var mı yoksa bir tane mi bıçak kullanıyorsunuz?
Çeşitli bıçaklarımız var.
Yemek yapmayı ilk önce seviyor muydunuz yoksa sevmiyor muydunuz?
Seversen güzel yemek yaparsın, sevmezsen yapamazsın.
Hiç yabancı bir yemek yaptınız mı?
Buyur.
Hiç yabancı bir yemek yaptınız mı?
Yaptık. İstek üzere.
Kaç çeşit mantı yapabiliyorsunuz?
5-6 çeşit oluyor.
Bu işe nasıl başladınız?
Tavsiye üzerine. İstediğim için.
İyi bir aşçı olmak için ne yapmalıyız?
İyi bir aşçı olmak için mesleğini sevmek lazım. Severek yapmak lazım.
Yapmayı en sevdiğiniz yemek ne?
Hep yemeği severim. Zepsesinde, hamur işinde, böreği, çöreği.
Kaç tane yemek yaptınız?
Sayamayacak kadar.
Hiç siz ilk yemek yaparken kendinize güveniyor muydunuz?
Tabii. Güvenmezsen yapamazsın zaten.
Niye bu işe başladınız?
Meslek icabı. Evimin ihtiyacını görmek için.
Yabancı biri geldi mi?
Geldi. Çok geldiler.
Kaç çeşit tatlı yapabiliyorsunuz?
3-4 çeşit oluyor.
Yaptığınız en güzel yemek nedir?
Hepsini bence güzel yapıyorum. Su böreğini çok güzel yaparım.
Hiç televizyon programına katıldınız mı? Katıldıysanız neye katıldınız?
Katılmadım güzelim.
Kaç çeşit dolma yapabiliyorsunuz?
Kaç çeşit? Kuru dolma, ilhane sarması, yaprak sarması, kabak biber dolması. Dolmaların hepsini yaparım. <laughs>
Çocuklarınız yemeğinizi yerken çok şanslıyız diyorlar mı?
Evet. Bilhassa da beyim diyor. <laughs> Torunlarım
Peki hiç böyle şekerli tatlı içecekler yaptınız mı?
yaparım. Limonata.
Bu yemeği ilk yaptığınızda kaç yaşındaydınız?
13.
Çocuklarınız bu tatlıyı seviyorlar mı?
Çok.
Yemeklerle ünlü mü oldunuz?
Buyur.
Yemeklerle ünlü mü oldunuz?
Evet.
Kaç yaşındasınız?
Kaç gösteriyor?
52.
<laughs> İyi. Sana bir teşekkür edeyim o zaman.
50. Tek 50.
Evet.
Bence 50'ler.
Evet. Yok, yapmadım.
Cumhurbaşkanı bu tatlıyı seviyor mu?
Bunu çok seviyor.
Nevziye yaparken neye dikkat etmek gerekiyor?
Nevziniye yaparken. Şeylerine fazla bastıracağım. Şeylerine dikkat edeceğim, içinin malzemesine.
Cumhurbaşkanına yaptığınız en zor yemek.
En zor yemek Cumhurbaşkanı seve seve yaptığım için, sevdiğim için hiç zoruma gelmedi.